Hadi gidiyoruz, ödemeye geçelim mi artık?
O ne?
Vallahi mı diyor?
Hadi gel.
Gerçek. Aslan panoramik maskara. Panoramik fiyat.
Ya şu rengi çok bayılım.
Babam bizi gasp ediyor.
Çekil. Ya çekil. Hiçbirini almayacağım.
Hiçbirini <laughs> değil, lazım olanları alacağız video için.
Arkadaşlar ben bunu istiyorum.
Vallahi mı hiçbirini almıyorum vallahi mı?
Yok yok vallahi hiç.
Gerçekten mi? Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün pembe dükkana geldik.
Eve geldik, eve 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 eve.
Eve geldik değil mi Elif'ciğim?
Eve geldik.
Ne yapıyoruz peki bugün burada Elif Sinem?
Videomuz için alışveriş yapıyoruz.
Ben söyleyebilir miyim arkadaşlar videoyu? Söyleyeyim mi? Bir
Ben söyleyeceğim.
Hayır.
yerde bir yerde makyaj.
Ben söyle.
Dur söylemeyeceğim arkadaşlar, tahmin etsin.
Yerde makyaj ama nerede bilmiyoruz.
Tahmin etsin arkadaşlar. Nerede makyaj arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Evet, yorumlara yazsın arkadaşlar, desin ki bir yerde makyaj yapacağız, onun videosunu çekeceğiz.
Nerede makyaj? Çok... Dur dur.
Nerede makyaj?
Evet, nerede makyaj yazıp da bilene ödül göndereceğim. Söz göndereceğim.
Tamam hadi bakalım.
Yazın hadi.
Elif Sinem gelir gelmez bir tester parfümü kokluyor. Bakayım. Oo, mis gibi şeftali kokusu. Çok güzelmiş.
Hemen maskelerimizi alalım. Olmazsa olmaz maskelerimiz.
Evet, yani bunu orada yapmamız lazım.
Evet.
Çünkü uzun sürecek video. Yani orada bize böyle maske bakımları, cilt bakımı, makyaj hepsini yapabiliriz.
Bana göre hangisi bunlar Zehra?
Sana hangisi olsun?
Unicorn olsun. Ben unicorn'u çok seviyorum ya.
Elif Sinem, Elif Sinem'e de seninki pandalı olsun, Elif'inki de unicornlu olsun.
Ben unicorn alayım. İyi tamam al. Unicorn'lu ve pandalı iki tane aldık.
Elif Sinem ister misin?
Aa, ben pandalı istiyorum.
Pan geyikli.
Tamam aldık. Yeter aldık, pandalı aldık.
Bana da al üç tane, ne olur ki?
Üç tane.
Tamam aldım.
Hayır bana üç
Giyikli ya.
Tamam Elif sepet al anneciğim, bir tane sepet alalım.
tane. Ben üç tane.
Elif nerede?
Elif, Elif sepet aldı, dolduracak tabii.
Elif sepeti dolduruyor arkanda bak.
Arkadaşlar.
O hiçbir şey almamış.
Vallahi battık Elif. Battık battık.
Arkadaşlar dudak.
Dudak maskesi al bir tane de.
Dudak maskesi almayacağım ya.
Tamam alsın alsın dur.
Allah Allah.
Sonra göz için bundan alıyorum.
Tamam yeter. Hepsi bir arada yok mu?
Sonra göz için yine bundan alıyorum.
Kızım ne yapıyorsun? Onlar olmaz. Ne olduğunu bilmez.
Hayır almayacağım.
Gözünü kapatamazsın onunla.
Şu dudak, dudak maskesini bir bırakalım. Ben onu istemiyorum.
Şu altın maskeden mi alsak yoksa şöyle?
Hayır sadece dudak maskesini bırakacağız.
Dudak maskesi çok güzel.
Ben e, sizin dışınızda ben makyaj malzemesi alacağım.
Onu bırakacağız. Dudak maskesini bırakacağız.
Hadi gelin makyaj malzemesi alalım.
Hadi gelin makyaj malzemesine gidiyoruz. Elif Sinemcim, makyaj malzemesi neler alalım? Sen, sen makyaj için uygun değilsin annem, biliyorsun değil mi?
Tabii ki de ilk önce fondöten. Fondöten alalım. Bundan alalım.
Benim her zamanki kullandığım ruj bu
Zehra bak bir tane rumel.
Bundan alalım.
arkadaşlar. Acayip kalıcı bir ruj.
Bundan alalım.
Bir tane rumel alak mı? Rumel. Rumel şunu.
Ömer sen ne yapacaksın Ömer Allah aşkına ya? Murat abiniz de komiklik yapıyor.
Bundan alalım bu iki tane.
Tamam al anneciğim. Fondöten ve kapatıcı, gözaltı kapatıcısı.
Sonra aa bundan alalım böyle.
Sen biliyor musun bunu? Bu her şeyi bilir.
Biliyorum şey. Ay.
Benden iyi biliyor makyaj malzemelerini ya.
Ee, burada dudak kare.
Dudak kalemi.
Aa bunlardan almalıyım.
Onları sevmiyorum. Onda evde de çok var. Ben kullanmıyorum. Ben mat ruj seviyorum. Elif Sinemciğim.
Ya baba ya.
Onlar benim benim.
Ya çok para lütfen lütfen lütfen.
Ama bana alıyor.
Ya ben battım artık.
Elifçim.
Ya, ya Allah severseniz ya.
Elifçim. Benim dudak kalemimin rengimi hangisi? Şuradan al bakayım.
Ee,
Ya
Yok onlar değil anneciğim. Şunlardan biri.
ya lütfen bak bu çok pahalı. Bunu koyalım.
Bakayım. Hayır o değil. O çok boz annem.
Dur Elif Sinem'e göstereceğim. Elif Sinem kendi koyacak. Elif Sinem. Arkadaşlar biz bütçemize göre uygun şeyler alacağız. Pahalı şeyler almayacağız kesinlikle.
Bütçene göre. Tamam.
Evet uygun şeyler alacağız.
Evet.
aldık.
Ah, alamam onu, aldık.
Allık değil de sen şöyle likit alıyorsun ya. İster allık ister ruj. Onlardan istiyorum ben.
Bilmiyorum.
Onu ver, allığı verir misin?
Şunlar şunlar işte bak bitmiş, görüyor musun? Ne kadar çok tutuluyor arkadaşlar. Şu rengi nasıl? Turuncu renk.
Ne bunlar değil, bunlar değil, bunlar farklı.
Evet onlardan bunlar işte. Bak hem bak gördün mü?
Değil. Dur soracağım.
Bakalım başka ne var burada? Burada highlighterlar var. Elif Sinemciğim burada mat rujlar var. Burada yine kontürler var, farlar var. Ben far pek kullanmıyorum özel günler dışında.
Şu erkeklere niye bakım ürünleri satılmıyor buralarda? Ya ben de kendime bakım yapmak istiyorum.
Var, olmaz olur mu ya?
Tamam o zaman benim bana da alalım.
Burada tam böyle ışıltılı şeyler var. Elif Sinem hiç kullanmam ben böyle highlighter falan ama getir bakayım.
Ha, bunlar ne?
Neler alalım arkadaşlar, neler alalım. Şunların güzelliğine bak. Elif bunları görmesin. Şurada mat rujlarımız var yine.
Anne buldum bak.
Bu ne? Pudra.
Anne buymuş.
Elif Sinem ben şey istiyorum ya. Öyle bir pudra olacak ki kremsi bir pudra istiyorum. Ablandan yardım.
Anne hem lip balm hem de normal lip.
Beni kandırma Elif Sinem. Kabı hoşuna gitti değil mi?
Hayır gerçekten bunu alıyorum.
Ben buldum. Ben
Şunu. Elif Sinem oje. Oje ister misin?
İsterim.
Kuş almıyoruz, almıyoruz.
Bak şuran çok tatlı.
Tamam onu ekle. Tamam. Belli belirsiz bir şeymiş. Zaten beş dakika durup sildiriyor arkadaşlar. Durdurmuyor elinde.
Tabii ki de arkadaşlar.
Aseton. Tamam, sildirmek için.
Ben kendime bundan alıyorum. Tamam, bakım için.
Durun bundan alacağım.
Bunlar makyaj pamuğu.
Küçüğünden aldım tabii.
Tamam.
Ben kendime bundan alacağım bakım için.
Başka?
Yani benim bana başka bir şey yok ya. Ne yapayım?
<laughs> Ağız bakımı.
Ya, bakım yok.
Elifciğim şunlara bak. Murat gel sana bundan alayım. Bak şu bardakların güzelliğine bak.
Anne bak pink.
Ne yapacağım? Su mu içeceğim bunu?
İster misin? Evet. Hoşuna gitmedi mi?
Anne ikisi de böyle. Bak hangisini alalım?
Annem bunların böyle biraz daha kahve tonları olsun. Kırmızı istemiyorum.
Hayır ya ben kırmızı istiyorum.
Sen kırmızı al, bana al kahve tonlarını.
Tamam nerede?
Şunlar şeymiş bak, böyle allıklar varmış.
Anne bu olur mu?
Elif'ciğim ben şey istiyorum ya. O turuncu birazcık daha kahve tonları olabilir, o olur aslında da. Elif duyuyor musun beni? Ben pudra istiyorum.
Duyuyorum.
Pudra bul bana buradan. Bunlar var ama ben bunlar hoşuma gitmedi. Fiyatı da çok uygun olunca. Burada burada işte arkadaşlar. Şunlardan olabilir Elif'ciğim. Pudra istiyorum. Ten rengime uygun. En açık renk olacak. Şu sıfır bir. Evet. Bir tane bundan alalım.
Anne ben bir tane toz sepem.
Bu da şey herhalde transparan pudra arkadaşlar, sabitleyici.
Anne ben tozlu istiyorum.
Ay rujların güzelliğine bak.
Anne ben bir tane ben bir tane toz sepem tozlu aldım.
<gasps> Şunu istiyorum Elif. Yok yok toz alma, toz alma. Hayır Elif toz alma. Şu nasıl? on üç numara, sekiz numara. Arkadaşlar sekiz numara hangisi?
Anne bu ne?
Burada sekiz numara yok.
Anne bu ne?
sekiz numara nerede Elif?
Ne? Ne?
Bakayım anneciğim bu neymiş? Bu da şey, bu da allık annem al.
Alıyorum.
Almıyoruz o kadar allığı, ne yapacağız Elif? Şuradan B B krem falan al.
Anne biz bir şey unuttuk. Biz bunu unuttuk.
Kız o ne öyle rengarenk? Elif biz böyle kullanmıyoruz ki annem, şöyle pudra renklerini alsana.
Anne. Hayır bunu alalım.
<gasps> Çok renkli o.
Evet bunu alalım.
O çok renkli ama.
O zaman bu.
Bakayım bir tane. Ben bir tane bakayım.
O zaman bence de bu şöyle. Ha şu şu şu. Ha bu da simliymiş, o da olmaz.
Bu.
O güzelmiş evet.
Ya anladım da.
Elif Sinem sepeti doldurdu bana sormadan.
Ben gidiyorum. Bu sefer dolmuş. Ben gidiyorum. Ben yokum artık işte. Ben istifa ediyorum.
Tamam git dur, şöyle gidebilirsin dur.
Evet.
Dur bekle. Gel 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 kaçma gel. Korktu benden Elif ya.
Anne biz algılık şeyi aldık.
Al.
Elif burada ne var? Gel sen gel gel.
Almayı unuttuk.
Al.
Baksana şuna. Bunlar da var.
Al ben gidiyorum.
Hayır bunu alalım.
Onu mu alacaksın?
Bak arkalarına.
Arkasında renkleri var arkadaşlar. Tamam, o daha güzel.
Bence bu daha güzel.
Onu alalım.
Almaya gidiyorum.
Şuna bakalım bir de.
Şunlar da güzelmiş.
Şey yok yalnız. Telem yok. Duvar bir verecek.
Murat kartı verir misin? Çok ayıp yaptın.
<laughs> Şunları versen olmaz mı?
Çok ayıp gerçekten. Hiç yakıştıramadım sana.
Anne bundan alalım mı? Üçlü.
Alalım anneciğim ama şöyle tam set alsan daha iyi olmaz mı?
Anne başka yok.
Makyaj süngeri al bir tane de.
Hmm.
Hepsini o makyaj yapacağımız yerde açıp yapacağız. Tamam mı?
Biri de verelim iki tane.
Anlaştık mı? Tamam, iki tane. Sonra ne almak istersin? Murat gel bak bak erkekler için bölüm bura. Sana yaptığımız kışkırtma videolarından hatırlarsan.
Evet kesinlikle alındı.
Elif bunlar ne anneciğim?
Adam.
Ağda bantları.
Anne tırnak da alalım mı?
Murat abinizin kışkırtma videoları için.
Ha şundan al. Makyaj şunu gel şundan alsana bak dört tane vermiş. Şunları koy vallahi.
Bu köşeli ya. Köşeli. Değil mi Elif? Hayır diyor.
Anne bunu alalım.
O ne Elif? Allah'ını seversen. Yastık doldurmuş gibi içine doldurmuşlar. Gel.
Ya şu iyi şu iyi bücür de oynasın bir tane.
Ay şundan bir tane alalım. Bu bana lazım.
Anne.
Şöyle tekli mi alayım, ikili mi alayım? Şu ikili güzelmiş. Tamam.
Çok güzel bir şey buldum.
Elif şunu alacağım.
Dur bekle.
Elif Sinem kendi kafasına göre bir sürü ekledi ama arkadaşlar tabii ki de hepsini almayacağız.
Nerede? Heh. Anne bundan alalım.
Elif ne olduğunu biliyor.
Ona da bu.
Hayır o değil işte, öyle değil o, sen yanlış biliyor musun? Böyle hani şey var ya, makyaj videolarında geniş kapsamlı makyaj yapanlar pudra falan kullanıyor. Biz öyle yapmıyoruz, biz sadeyiz, gel. Evet arkadaşlar, farlardan da Elif Sinem şunlardan seçti. Sonra bir tane böyle sakız kutusunda olanlardan seçti. Bir tane de böyle var.
Allık için fırça alalım.
Oo, bunun renkleri çok güzelmiş.
Allık için fırça alalım.
Onun rengi de çok güzelmiş.
Allık için şöyle ortanca bir fırça alalım çünkü bunda yok.
Ama evde var annem fırçalardan ya. Evet, başka ne alacağız? Hadi gel bakalım. Makyaj çantalarına bakalım.
Anne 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 tırnak alalım mı?
Hayır Elif, hayır olmaz. Şunların güzelliğine bak, renklerine bak. Ama geçen Elif Sinem almıştı bakım videosunda değil mi?
Ama Antalya'da.
Evet, şu tarafa gidiyoruz. Gel bakalım orada neler var. Makyaj temizlemek için mendil alalım mı?
Anne bak ben bu kremi çok kullanıyorum ve çok kullanışlı krem.
Çok seviyorsun değil mi?
Yumuşacık yapıyor evet.
Aa, dudak kalemleri buradaymış. Göz kalemleri, dudak kalemleri.
Anne bu ne?
Dudak kalemi, şu renklere bakayım ben bir. Şöyle bir tane pembe renk var. Şöyle kahverengi var. Şunu alayım mı Elif?
Anne şey sonra silmek için şey silme şeyi de alalım.
Şunu alayım. Silme şeyi burada anneciğim. Ay pardon, şurada gel. Bak burada mendiller var. Bunlardan alabilirsin. Badem yağlı mendil var. Annem şunların tatlılığına bakar mısınız ya?
Nerede?
Çok tatlı bunlar.
Nerede silmek için?
Elif, Dali'nin kremlerini gördün mü?
Silmek için nerede?
Şurada annem ıslak mendiller.
Hayır öyle değil şey e, neydi?
Ha sen temizleme.
Makyaj sil.
Ha, anladım, tamam, ona gidelim şimdi. Burada çok güzel Dali'nin spreyleri falan var. Bak küçük kızlar bunlar çok sever böyle şeyleri, cici şeyleri değil mi Elif'ciğim? Evet, makyaj temizleme suyu mu istiyorsun?
Şu mu?
Evet, onlardan olabilir. Makyaj temizleme suyu aynen.
Ben gidiyorum.
Ama e, onunla o ortamda temizleyemeyiz.
Şey ben gidiyorum.
Makyaj... <laughs> Gel buraya. Kaçma başına Elif. Kaçıyor baban ya.
Ya bu kadar sepet olmaz ama.
Bak indirim vermiş burada bak. Gel gel.
Tamam indirim ya lütfen şu sepeti bir bırakın. Anlaşak sizle.
Baban ağlayacak neredeyse.
Verin. Vallahi.
Sen şöyle düşün, bu video malzemeleri bunlar.
Ya ben bilmiyorum ya. Vallahi.
Kalanı da bana kar yani. Ay tamam onu boş ver, ben şundan alacağım. Wow, çok güzelmiş. Bundan alacağım ben, panoramik maskara. Bak burada ayna, ay ışığını açalım benim, ne güzel hizmet var burada, bakar mısın?
Allah'ını seversen.
Ama ışığı açılmıyor.
Panoramik maskara. Panoramik fiyat.
<laughs> Matrujlar ne kadarmış?
Ya ne olur koy şunu.
Fiyata bakayım.
Bir tane şunu koy ya.
Murat abartma istersen, fiyatlarına bakar mısın?
Hani nerede fiyatı?
Ya Elif.
Bak bak bak.
Tamamen o standtan diz annem, hepsini bırak.
Ha tamam.
<laughs>
Tamamen o standtan dizelim.
Ya bir bırak ya. Ya şu rengi çok bayılım.
Babam bizi gasp ediyor.
Çekil. Ya çekil.
Elif Sinem. Ay şunlar çok güzelmiş. Onlar didişsin dursun orada. Onlar...
Çekil.
Isırdı, ısırdı, ısırdı, ısırdı. Bak.
Elif, Murat niye bırakıyorsun? <gasps> Kalemim düştü. Dudak kalemim.
Anne şunu bir tutayım.
Ver şunu bana. Elif bakıyor sadece babası. Onun kullanacağı şeyler değil onlar. Murat tut şunu sen bir tane. Ya da sen tutma. <laughs> Sana vermem. Annem tut şunu.
Ben tutayım lan. Kurda kuzu yemeli der gibi bana emanet edin bunu.
Murat tamam. Süper dayanıklı kapatıcı. Tamam bundan istiyorum bir tane. Ötekini bırak anneciğim.
Ya vallahi ağlayacağım ya.
Ötekine içine bakamadım.
Ya ağlayacağım.
Hadi gidiyoruz, ödemeye geçelim mi artık?
Vallahi diyorum.
Hadi gel.
Gerçekten. Hastaneye gitmemiz lazım. Kalp krizi geçiriyor.
Bir tane müzik var ya, neydi o? Dı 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 dı.
Zehra gidelim bir hastaneye gidelim.
Hadi bakalım.
Ojelerin hepsini alıyorum.
Yok artık Elif, saçmalama annem, hadi bırak. Evet arkadaşlar, Elif Sinem'le babasına kışkırtma bakım alışverişi.
Um, bundan alıyorum, bundan alıyorum, bundan alıyorum, bundan alıyorum, bundan alıyorum, bundan alıyorum, bundan alıyorum,
Elif! Kız ne yapıyorsun? Sahneye mi çıkacaksın? Ne yapıyorsun? Elif! Murat, Elif. Murat al elinde, bu sefer ben istiyorum almanı. Kaçma. Elif getir buraya.
bundan alıyorum.
Hepsini almayacağız arkadaşlar. Şaka yapıyor tabii ki de.
Arkadaşlar tabii ki de şaka, hiçbirini almıyorum.
Hiçbirini <laughs> değil, lazım olanları alacağız video için.
Arkadaşlar ben bunu istiyorum.
Vallahi mı hiçbirini almıyorum vallahi mı?
Yok yok vallahi hiç.
Gerçekten mi? İyi tamam.
Arkadaşlar bunu istiyorum.
Ne güzel hiçbirini almıyormuş.
Hiçbirini almıyoruz dedi.
Aferin benim kızıma.
Beş ürün koydu içine. Tamam, bir tanesini koydu, onun yerine de başka birini aldı.
Evet.
Sen ona bakma, ben kasada halledeceğim. Hadi ödemeye. Hadi aslanım.
Tamam hadi.
Hadi. Kazan mübarek olsun.
Elif buraya geçsene aşkım. Şuraya geç.
Gel annem gel, şuraya dökelim onları bir tane.
Geç şuraya getir.
Kasa arkası ürünlerden almak ister misin?
Bir, bir, bir sana bir bana yapalım birini. Bir sana bir.
Murat kasa arkası ürünlerden almak ister misin?
Alıyorum. Arkadaşlar gelin. Alıyorum.
Bundan var. Çıkar onu Murat.
Bundan var çıkar.
Vallahi yeni aldım. Çıkar. Bundan var.
Alacağım, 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 alacağım.
Bu benim için. Bundan var. Murat sana bakma. Bundan aldık zaten. Bundan evde bir sürü maskaram var. Bu ne Elif Sinem sana göre değil. Bu ne? Elif Sinem alacağım alacağım diyorsun ama para olarak da kızım bu ne böyle dökülmüş şurası?
Alıyorum. Alacağım, alacağım, alacağım.
Bundan ne şunu alıyor
Ona Elif'e göre değil kızım. Ne yapıyorsun? Sen sahneye mi çıkıyorsun?
Alacağım.
Bu ay aldık aldık.
Şu bu ne?
Benim sana makyaj temizleme pamuğu.
Alıyoruz.
Şundan alacağız. Ben aldım.
Alıyoruz, alıyoruz.
Aseton. Şu kutudan hangisi sonra bakacağım videodan sonra.
Alıyoruz. Bir tane.
Şöyle bir tane. Aa, bu çok güzelmiş. Bunu da alalım.
Bu ne?
Almıyorum.
Bunu almıyoruz.
Alıyorum.
Bunu koyu renk. Bunu ben seçtim ama nasıl koyu oldu şimdi? Bunu değiştirelim.
Bunu alabilir miyim? Bu da lip
Far olarak da şu var.
Bunu alıyorum. Hem allık hem dudak.
Bunun renklerini sevmedim ben ya. Bunun renklerini sevmedim. Bunun renkleri hep mor. Gözü morarmış gibi.
Şuna bakalım.
Bu ne oluyor?
Bakar mısın? Bubble Pop yazıyor. Bunun renkleri de böyle. Renkleri görmem lazım arkadaşlar ya.
Bak dudağı koyuyoruz.
Bakayım.
Dudağını koy.
Renkleri görmem lazım. Bunları beğenmedim.
Dudağını almıyoruz.
Hiçbiri olmaz. Şunlar ne?
Dudağını koy.
Allah'ım kocaman bir şey. İşte tam Elif'in istediği. Ama yapışkanla açamıyoruz arkadaşlar ya. Bunun fiyatı kaç? beş yüz T L.
Koy onları.
Ay Murat amcanız kalp krizi geçirir buna.
Bunlar iki tane.
Bakalım burada bir de şu var. Bunun renkleri, bunun renkleri yok. Açıyor muyuz? Galiba açıyoruz mu? Açamıyoruz. Bu da kapalı. Renklerini göremiyoruz. Nasıl iş bu?
Zehracığım.
Neyse.
Biz seçtik kızımla. Kızım bana e, acıdı. Sen de şunlardan bir tanesini seç, bir tanesini alalım abi. Tamam.
Ben şunu ve şunu alıyorum.
Bir tanesini, bir tanesini.
Göz kapatıcısı yok.
İkisi aynı.
Hayır, bu pudra. Murat sen ne anlarsın?
Tamam yeter, aldık, tamam başka almıyoruz.
Bir tane şunu alıyoruz.
Onu almıyoruz, görmüyor musun? İçi de almış onu.
İçi dağılma değil o öyle herhalde.
Tamam bunu almıyoruz. Yok almıyoruz dedim, tamam uzatma.
Jelmiş bu. Ne münasebet.
Lütfen bunu almıyoruz.
Farım yok.
Tamam ben alacağım.
Bitti bitti.
Bana bak bana.
Ya. <laughs> Elif'i kandırın, beni değil. Hadi alıp gidiyoruz.
Ya arkadaşlar vallahi batırdılar yine beni ya. Ya şuralara girmeyek ya.
Murat lazım lazım.
Arkadaşlar bakın ne al.
Ya buralar böyle ufacık ufacık şeyler bir sürü para tutuyor ya.
Elif Sinem bu şey likit değil miymiş?
Malum.
Aç bakayım.
Likit değil bu. Likit içinde.
Aç bakacağım neymiş bu, merak ettim.
Bu ruj bilin şey simli bir ruj.
Ama bu bembeyaz.
Simli ruj.
Al.
Likit bunun.
Ha bu sürdükten sonra pembeleşenlerden değil
Al şunu tamam.
Evet öyle.
mi? <laughs> Elif Sinem de bizi tanıdılar.
Evet.
Anne, anne yok bu direkt dudağına sim veriyor.
Şimdi şiiye geldik. Toka alacağız.
Hiçbir şey yapmıyor. Sadece dudağına sim veriyor. Ve nemlendiriyor.
Tamam anneciğim. Gel gel. Bakım alışverişimiz burada sonlanıyor arkadaşlar.
Evet tamam.
Elif Sinemciğim gel kanalımıza.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Şimdi